Almaya mı gelecekler beni?
Sen geç arabaya. Seni ben götüreceğim.
İn. Savcım. Savcım, emniyetten mi teslim alacaklar beni? Savcım, beni emniyetten mi teslim alacaklar savcım? Savcım ne oluyor? Niye geldik biz buraya? Savcım ne oluyor? Biri mi arayacak? Kim? Selçuk Taşkın.
Günaydın savcım. Sıyır paçanı delikanlı.
Niye? Ne oluyor? Kelepçeyi mi çıkarttıracaksın? Ya böyle konuşmadık ki biz. Göndermiyor musun beni?
Yap işte ne diyorsa yap.
İstanbul'a sen beni denetimli kelepçeli yollamayacak mıydın? Ne oluyor?
Geçmiş olsun.
Ya ne oluyor, ne oluyor? Allah aşkına bana bir şey söyle ya. Ne yapmaya çalışıyorsun? Savcım. Çıkartın kelepçeyi. Ne yapacağız şimdi? Ne yapıyorsun?
Sen dün akşam olduğunu iddia ettiğin adam değilsin.
Ne demek savcım o ben?
Bu söylediğin şeyi yapmış olabilirsin. Kızımın başını çok büyük bir derde sokmuş olabilirsin, evet. Ama şimdi kızımın yanında sağ salim olmasının sebebi de sensin. Nasıl yapalım? Ne yapayım ben şimdi, sen söyle. Şimdi benim hayatta öğrendiğim çok net bir şey var. Herkes hata yapar.
Herkes hata yapar ama çok az insan ikinci bir şansı hak eder. Yani eğer benim yanımda duracaksan kelepçesiz duracaksın. Ben sana inanmak istiyorum. Ama izin vermezsen yapamam. İçindeki o acıyı, öfkeyi falan kendini hırpalayarak da dindiremezsin. Önüne güzel bir şey koyulduğu zaman hemen reddetme. Bir düşün, bir bak, değerlendir. Sen iyi olanı görebilecek bir çocuksun. Mayası bozuk bir çocuk değilsin sen. Hadi yürü gidelim. Kızım hangi üniversiteye girmiş? Bir bakalım.
Benim sana bir şey söylemem lazım savcım.
Gideyim şuradan bir kahvaltılık alayım. Döneyim konuşalım. Tamam.
Mayası kötü adam değilsin sen. Değilim lan. Değilim lan.
Oğlum alsana bir şeyler. Hepsini ben mi yiyeceğim şunun ya?
Aç değilim ya.
Allah Allah. Senin bir sıkıntın var. Bir şey mi oldu? Ne oldu oğlum sana?
Ne?
Ya ne oldu sana? Bir şey mi var diyorum ya? Efendim Canan?
Selim, kafeye gelin, sonuçlar açıklanacak.
Tamam harika. 10 dakika sonra oradayız. 10 dakikaya geliyoruz. Ulan bugün sonuçlar açıklanacak ya. Vay anasını. Ulan ne acayip be. Vallahi billahi. Sen bana bir şey söyleyecektin arabada. Ha? Ne söyleyecektin? Bir şey söyleyecektin arabada, yarım kaldı.
Ne? Ne?
Arabada bir şey söyleyecektin, yarım kaldı.
Annemi tanıyor musun?
Ne?
Annemi tanıyor musun annemi?
Nereden çıktı şimdi ya?
Semiha Yıldız Taşkın. Tanıyor musun?
Yavrum kafanı karıştıran bir şey varsa direkt konuya gir. Böyle dolandırıp bir şeyler anlatmaya çalışma. Şimdi anneni tanıyorum desem. Nereye gidecek mevzu? Ne soracaksın yani sonrasında? Ne konuşulacak?
Ya Selçuk Taşkın'ın peşinden maraton koşmuşsun. Bir yerde yolun kesişmiştir diye soruyorum. Tanıyor musun, tanımıyor musun ya? Bu kadar zor mu bunun cevabı ya?
Sakın sesini yükseltme. Tanımıyorum. Annen konusunda hassassın biliyorum, tanımıyorum. Rahmetli ananı. Hadi oğlum ya gelsene. Gelmiyor musun?
Buraya kadar. Zaman doldu savcı. Savcı! Ne istedin lan sen benim annemden? Ne istedin lan annemden sen? Bırak! Sakin mi olayım? Sakin mi olayım? Selim Kara, sakin mi olayım? Nasıl sakin olayım lan ben? Nasıl sakin olayım lan ben? Ölüler duyar mı seni Selim Kara? Ölüler duyar mı? Annem öldü lan benim, annem öldü.
Hayır. Kimsin ya sen? Kimsin?
Kim miyim ben? Al! Al bak! Bak kimim ben bak! Açıklasana! Karını açıklasana Selim Kara! Anneme nasıl yanaştığını, nasıl tehdit ettiğini açıkla! Bilsin herkes! Herkes bilsin! Lan bas seni!
Dur!
Sen daha bedel ödemedin Selim Kara! Sen daha bedel ödemedin, ben ödeyeceğim sana bedeli! Ben!
Kimsin ya sen?
Aldınız mı?
Yarım saate site girişine çık. Gelip alacağım.
Buradasın. İyi misin sen?
Fotoğrafınızı çekeyim ben sizi. Ha?
Hadi fotoğraf çekelim.
Hadi. Hadi çekelim.
Tamam. Önce bizi bir... Yağmur nerede? Yağmur. Hadi gel fotoğraf çekineceğiz. Akgün gel sen de.
Ben girmeyeyim aile arasına, sağ olun.
Ya gelsene Akgün abi, fotoğraf işte. Fotoğraf çekiyoruz beraber.
Gel hadi.
Hadi önce siz bakın bakalım avukatlar.
Gel sen ya.
Ha.
Avukatlar. Heh.
Savcım sen de biraz.
Gel gel.
Baksın bakalım herkes. Evet. Çekiyorum. Çektim. 3, 2, 1. Vay be, çok iyi oldu. Bir de selfie bize. Bakın bakalım. Şimdi herkes baksın. Ha. Evet. Çektim. Çok şey oldu. Tamamdır.
Tebrik ederim.
Selam Akgün abi.
Selam Altay. Alt.
Sen ne yapıyorsun burada? Bak güneş düşüyor şimdi, hava soğuyacak. Geç içeri, üşürsün burada.
İyi burası ya.
Canan yemek yolladı. Sabahtan beri poğaçayla duruyorsun. Gel ısıtalım da ye biraz.
Aç değilim.
Sabah kelepçeleri çıkardık. Helalleştik. Sen söyleyeceğini söyledin, ben cevabımı verdim. E ne oluyor şimdi? Ne bu durumları? Ha?
Yanında duruyorum işte, ne istiyorsun, ne oldu?
Yok, yanımda durmuyorsun. Eve de gelmiyorsun. Ben farkında değil miyim? İçinde bir şeyler taşıyor, bir şeyler oluyor. Ben anlamıyor muyum bunu? Nedir?
Yani ailevi ya.
Ailevi.
Anneli babalı kompozisyonlara girildi. Ben oralarda sınıfta kaldım. Aile ortamları oluştu. Benim oralara koyacak çok cümlem yok.
Problemin gerçekten buysa saygı duyuyorum. Ama yok öyle kendi kendine mahkemeler kurup falan böyle kararlar falan veriyorsan yeter artık, yapma artık şunu. Tamam, bir yerde bitsin yani. Biz de öyle idare ediyoruz. Olanla elimizdekiyle yetiniyoruz yani. Tamam, bir şey yok yani.
Biz de elimizden alınanlarla idare etmeye, yetinmeye çalışıyoruz işte. Ya ben iyi olacağım. Tamam, senlik bir şey yok burada yani. Rahat ol. Allah Allah.
Tamam. Ben erken kalkacağım yarın. Sen de geçe kalacaksan kapıyı falan kilitle, tamam?
Latif'le mi sabah işin senin? O yüzden mi erken kalkacaksın?
Sen o ismi nereden biliyorsun?
Bornozlu adam değil mi Latif?
Tamam da sen o ismi nereden biliyorsun? Kimse söylemedi ki sana ismini.
Kendi söyledi. Nereden bileceğim? Hayır, nereden bileceğim? Ali Sadi'nin adamı. Hı?
Kimse kim?
Ben de geleyim ya seninle.
Nereye gidiyorsun?
Hayır, sabah işim var dedin ya işte. Ben de seninle beraber geleyim. Burada ne yaptığım belli değil benim yani. Vakit öldürüyorum boştan yere. Hem de dava bizim pederin davası. Hem bir yardımım dokunsun istiyorum yani.
Sen ne iş arayacakmışsın orada ya? Ne yapacaksın?
Her türlü. Biliyorsun işte yani daha önce oldu.
Sen bunlarla uğraşma, boş ver. Bak akranların üniversiteye kayıt yaptırıyorlar. Bence diğer sömestre kadar bunu bir düşün. Tamam mı? Fazla da kalma. Soğuk hava, üşürsün. Ben geçiyorum.
Üniversite.
Ha gel gel gel. Otur hemen. Otur, soğutma muhlamayı. Sen biliyor musun muhlama ne? Daha önce yedin mi hiç?
Bilirim, mıhlama bilirim.
Ya ne bilirsin muhlama, bırak Allah aşkına ya. Bu gerçek muhlama işte. Bundan yememişsindir daha önce.
Aç değilim.
Ya nasıl aç değilim? Otur lan şuraya. Otur. Aç değilmiş. Genç adamsın oğlum. Yiyeceksin, içeceksin. Yemeden içmeden olur mu ya? Altay. Koşma oğlum. Zaten kadar ev ya.
Ya geç kaldım, ben gidiyorum.
Nereye geç kaldım? Ben bırakacaktım seni.
Barış'ın annesi bırakacak, hiç gerek yok.
Oh. Oğlum yapma gözünü seveyim şöyle ya. Tamam. Tamam bak işte yani. İyi kötü bir düzen kurduk burada kendimize. Yani çok şahane olmasa da bir ortamımız var. Yaşayıp gidiyoruz. Yapma böyle gözünü seveyim ya. Sen emanetsin oğlum bana.
İyi olacağım ben ya, sen sıkıntı yapma.
Tamam. Bak bakayım. Ben de şu muhlamayı bir ye. Bir dene yani. Ben senin yerinde olsam. Tabii tabii, narkotikle zaten ortak yürüteceğiz operasyonu. Yarın ben de sahada olacağım yarın. Müdürüm biz o zaman yarın sabah şey yapabiliriz. Yarın detayların üstünden bir geçeriz uzun uzun. Tamam. Hadi Allah kolaylık versin. Tamam konuş. Altaycığım Allah aşkına bir öte dur ya. Allah Allah. Bir dur. Daha olmadı bu.
Bir kepçe istiyorum, bir kepçe ya.
Ya ne bir kepçe, bitmedi bu daha.
Ya olsun baba, bir şey olmaz.
Olmaz. Olmaz öyle, ağzın dilin yanar. Manyak mısın sen? Hayır.
Hadi hadi
Ya bir bırak şunu. Ver onu bana. Ver ver ver.
bir kepçe bak.
Hadi yallah yallah.
Bir kepçe.
Ben olunca vereceğim.
Bir kepçe.
Hadi yürü lan.
Operasyon mu var?
Bir Allah aşkına gel şuna bir el at ya. Gözünü seveyim gel. Gel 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 gel. Koptu kolum yemin ediyorum. Bunu karıştırmazsan taşacak bu. Al.
Ne yapacağım?
Karıştır işte, ne yapacaksın? Hah, güzel güzel karıştır. Bu taşarsa çünkü bitti, yandık. Bu ne biliyor musun?
Yo.
Pepeçura. Bu rahmetli anneannem dökerdi bundan bayramlarda ya. Allah rahmet eylesin. Bu Rize usulü bir tatlı, böyle puding gibi. Böyle Rize'nin kokulu bir üzümü var. Esasında ondan bulacaksın ki ondan yapacaksın. İşte bununla idare edeceğiz şimdilik de. Hah, çevir öyle iyice. Çevir çevir. Hiç durma, hiç durmadan. Bugün içinde sağ ol, arkamı kollamışsın.
Peşimize kuyruk taktığını haber etseydin keşke. Tereddütün varsa hala.
Yok be oğlum, tereddütten değil. Güvenmediğim için yapmıyorum bunları. Tam tersi senin güvenliğin için yapıyorum.
Yenge kızdı mı çok?
Yenge kızmadı da kızacak.
Sebep yani tam olarak?
Sebep yani tam olarak işte sevdiğini sahiplenmenin çeşit çeşit yolu vardır. Senin akredin o kara der. İşte başkaları girer hayatına falan. Kafaya takarsın onları sabahlara kadar. Koruma içgüdüsü mü artık ne bileyim öyle bir şey yani.
Kıskanıyor olmayız.
Oğlum o kadar laf anlattım, bunu mu anladın sen ya?
Dün bir herif geldi yengenin kapıya. Postalayıverdin. Tekmeyi basıverdin herife.
Avukat işte o. Canan'a iş teklif ediyor arkamdan dolanıp falan.
Ha, şu beraber ofisine gittiğimiz avukat mı bu?
Oğlum sizin jenerasyon ne kadar hızlı lan?
Sen de tabii burada çöktün ümüğüne, geri bas yaptın ha. Yakışır.
Yani o kadar değil ya. Öyle lisanı münasiple izah ettim. Canan'ın daha da haberi yok bu işten de işte. Gideceğim şimdi paşa paşa anlatacağım.
Allah kolaylık versin, yengenin tersi pis.
Yengenin tersi pis, evet. Ben de bütün bunları boşanma meselesi yüzünden mi yapıyorum? Hiç belli değil. Yani sanki böyle hala birlikteymişiz gibi hayatına giren insanlara karışıyorum, müdahale ediyorum. Sanki mahkemeye çıkmayacakmışız gibi.
Niye anlatıyorsun sen bunların hepsini bana? Yani Allah Allah ya.
Kime anlatayım? Aynı evde dip dibe yaşıyoruz. Kimle dertleşeyim ben? Yeter, ne yaptın? Ne yaptın? Batırdın onu.
Ne yapacağım şimdi, tamam da bu...
Tamam yeter o. İyice koyulaştı o ya. Şimdi al kaselere doldur. Al bunu. Heh, yavaş yavaş doldurduk kaseleri.
Kaseye dökersem elim yanacak benim böyle.
Ya yanmaz elin ya. Allah'ım ya Rabbim. Damlar oradan. Getir buraya. Getir böyle ha. Ha. Yapıştır öyle. Koy. Oğlum mal mısın? Döksene içine. Allah Allah. Ha.
Güzel, o şimdi soğuyor.
Yeter mi böyle?
Yeter yeter, tamam işte.
Ha bunu böyle falan kafaya dikmeli işeceğim bunu, öyle mi?
<laughs> Hayır, bunu kaşıkla güzel güzel. O şimdi puding kıvamına gelecek. Al bunu da. Güzel bak, şahane.
Ne tatlı mı bu, enteresan.
Tatlı. Ay hoş bir tatlı. Sen bu aile ortamına girdiniz, ben uzak duruyorum, kendimi uzak tutuyorum falan dedin ya. Deme öyle işte. Yani sen bana biraz daha yakın ol. Senin de ekleyecek bir cümlen olsun.
Ben bu kadar tamam benden. Ben biraz sahile gideyim diyorum ya, biraz hava alayım. İyi geliyor deniz havası bana. Ne diyorsun? Müsaaden varsa eğer tabii.
Tabii oğlum ya. Git istediğin yere takıl ya. Anahtarım var nasılsa.
Ha, tamam.